Arkadaşlar hepinize merhabalar gençler. Arkadaşlar karneniz alındı, tatile girdik ve ben bu tatilde kendime bir hedef koydum. 10.000 takipçi olacağım arkadaşlar sizlerin desteğiyle ve bunun için sizler için çok çekiliş yapıyorum, kanalımıza destek olun diye. Ben sizlere destek olacağım, siz de bana arkadaşlar. Her hafta sonu dahil olmak üzere belki tatil boyunca her gün arkadaşlar çekilişlerimiz olacak. Cumartesi ve pazar günü 2 gün boyunca 2 ayrı hesap çekilişi ve 2 ayrı 1040 myclub paralık çekilişlerimiz var. Bu videonun altına katıldım yazıp yorum yaparak katıldım yazık yazabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz gençler. Video like atmayı da unutmayın çekilişe katılmak için. Abone olun gençler, sizler için elimden geleni yapıyorum. Sizler de abinize destek olarak abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Gençler 5000 eFootball puanı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Konami hediye olarak veriyor. Nasıl alındığına şimdi geçeceğiz. Onun haricinde bu 5000 eFootball puanıyla mağazadan kendinize hediye oyuncu alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen detaylara bakalım arkadaşlar. Şuradan şimdi şu şekilde göstereyim size gençler. Bu hesaptan alınmış mı bilmiyorum ama evet, şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Bu siteye gidiyoruz hemen. Konami'nin yönlendirmesiyle bu siteye gidiyoruz arkadaşlar. 5000 eFootball puanını buradan alacağız. Hemen şöyle kayıt oluyorsunuz gençler buraya. Bu Konami'nin resmi şey zaten oyundan yönlendirdi. Kayıt ol, yani kendi hesabınıza giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan detaylar var arkadaşlar. Evet, buradan kayıt olur giriyoruz arkadaşlar. Konami ID'nizle giriyorsunuz. Buradan da bir karakter seçiyorsunuz. Buradaki karakteri seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda videoda olduğum için giriş yapmıyorum pasaportumu şey olmasın diye. <laughs> Videoda gözükmesin diye. Gençler buraya giriş yaptıktan sonra oyuna dönüyorsunuz. Size 5000 eFootball puanı yatıyor arkadaşlar. Sonra mağazaya gelin. eFootball puanları bu gerçek arkadaşlar oluyor. Oyunculara gelin. Buradan mesela istediğiniz efsane oyuncuyu veya futbolcuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an videoda olduğum için yapmadım. Siz kesinlikle yapın, 5000 eFootball puanlarını alın, bu gerçektir gençler. Ve buradan istediğiniz oyuncuyu alabilirsiniz. Gerçekten işe yarayan bir teknik. Bu da çekiliş hesabıydı. Ben de bu çekiliş hesabına bir de Oliver Kahn'ı videodan sonra oraya kaydolup Oliver Kahn'ı buradan alırım. Çekiliş hesabına eklerim gençler veya Scholes'u ekleyebilirim. Videomuz bu kadardı. Sizleri bilgilendirmek istedim. Abone olalım gençler. Çekilişlerimizi ve videolarımızı kaçırmayalım. Kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın şimdi. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve katıldım yazmayı unutmayın gençler. Görüşürüz.